Kinin gazozu olarak da bilinen tonikten bir içecek yapacağız. E, kinin maddesi bilmeyenler için söylüyorum. Bolivya'da ve Peru'da bir ağacın kabuğundan elde ediliyor ve ilaç sanayisinde kullanılıyor. Bu pandeminin ilk zamanlarında da e, kinin ilacı, kinin içerikli ilaçlar verilmişti hatırlarsanız. E, ama hani yıllardır kininin toniğin içinde, yani toniğin maddesini oluşturduğunu biliriz. Bir acımsı bir tadı vardır. E, ama benim hoşuma gider. Hani içki içerken de kullanılır. Daha çok cin içenler e, toniği kullanırlar. Ama hani içki içmeden de bu pandemiyle beraber aslında biz biraz daha arttırdık. Yani sade olarak, limonlu olarak içiyoruz ama bugün yeni bir şey deneyeceğim ve bunu da sizinle paylaşmak istedim. Belki evde canınız böyle gazoz türü bir şey çekerse kinin gazozuyla, yani tonikle basit bir içecek yapabilirsiniz kendinize. Ferahlamak için olabilir, sağlık sıhhat için olabilir. Ben bir şekersiz e, tonik aldım. Şekersiz toniği marketlerde bulabilirsiniz. E, çok basit. E, bunu da bir seri halde deneyeceğim. Aslında sizle beraber deneyeceğim. Daha önce yaptığım bir şey değil. Şimdi tarçınlı bir içecek deneyeceğim. Daha sonra çeşitli baharatlarla da deneriz. Acılı, tatlılı bir şeyler yaparız. Bu seferki ilk yapacağımız tarçınlı kinin gazozu diyelim. Başlıkta böyle olsun. Siz de bununla ilgili tecrübeleriniz varsa yorum olarak yazın. Ee, kanalı beğenirseniz ve tarif hoşunuza giderse yorum yapmak ve beğenmek iyi olabilir. Yorum yapıp beğenin. Hadi geçelim o zaman. Şimdi bir miktar su koyacağız. İki kişilik şöyle bir çay bardağı suyu bunun içine atalım. Sonra bir tane limon keseceğiz. Limon suyunu da sıkalım hemen. Bir limonu da içine attık. Çay kaşığı tarçın koyacağız. Tarçını şöyle aldım. Bu çok gelir. Şöyle silme yapıyorum. Ucunu tıraşlıyorum. Biraz tarçın attık. Sonra bunun kapağını kapatıyoruz.
Ve çalkalıyoruz. Bir çay bardağı su, bir tane limon, bir çay kaşığı üzerindeki fazlalığı alıyoruz. Tarçın. Bunu güzelce karıştırıyoruz. Ne yapıyor barmenler? Şöyle mi yapıyor? Evet, böyle daha iyiymiş ya. Bunu bir güzel harmanlıyoruz. Evet. Bitti bu kadar. Sonra biraz buna, biraz buna. Bu kadar. Köpüğünü de koyalım. Hmm, limon tarçın çok güzel koktu. Bir şeye benzeyecek herhalde, bakalım. Sonra üzerine şekersiz toniğimizi de dolduralım. Nefis gözüküyor. Köpük falan harika oldu. Bir de karıştırıcı. Güzel oldu. Denemeye değer. Hadi bana afiyet olsun. Bir sonraki kinin gazozu tariflerinde görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın dostlar.